Evet, M H P dört şart öne sürecek ve görüşmede de Başbakanla M H P liderinin yapacağı bu kritik görüşmede de Habertürk'ün edindiği bilgiye göre bu şartlar Başbakan'a yazılı olarak sunulacak. Habertürk'ün ulaştığı o dört şart, dört madde ne? Hemen onları da aktaralım. Ee, ilk madde anayasayla ilgili. Buna göre anayasanın ilk dört maddesi değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez denilecek. Bu M H P'nin vazgeçilmez temel şartıdır ifadesine de görüşüne de yer verilecek. M H P'nin ikinci şartı ise çözüm süreciyle ilgili. Çözüm süreci eksiksiz ve bahanesiz olarak ortadan kaldırılmalıdır denilecek. M H P çözüm sürecini yıkım süreci olarak adlandırıyor ve sürecin tümüyle tasfiyesi müzakere kabul etmeyen talep ve beklentimizdir. Çözüm buzdolabındaysa fişinin tamamen çekilip çürümeye terk edilmesi gerekir denilecek. M H P'nin üçüncü şartı ise yolsuzluk iddialarına ilişkin olacak. Buradaysa toplum hayatını felç eden, adalet ve ahlak kurallarını hiçe sayan rüşvet ve yolsuzluk vakalarının on yedi yirmi beş Aralık kapsamında tekrar ele alınarak ucu kime dayanırsa dayansın üzerine gidilmesi tartışmasız temel isteğimizdir ifadesine yer verilecek. M H P'nin dördüncü şartı ise Cumhurbaşkanı'nın konumuyla ilgili olacak ve buradaysa anayasal yetki ve sorumluluklarını inat ve ısrarla çiğneyen ve bir, hiçbir kural tanımayan Cumhurbaşkanı'nın görevinin gerektirdiği meşru ve hukuki zeminde bulunmasının yanı sıra kuvvetler ayrılığı prensibinin parlamenter demokrasiyle muhafazası sağlıklı bir koalisyon için aradığımız temel kriterdir denilecek. İşte M H P'nin yarınki kritik görüşmede gündeme getireceği dört şart bunlar olacak. Özetlemek gerekirse seçim gündemli seçeneklere M H P kapılarını kapatmış durumda. Koalisyon içinse az önce belirttiğimiz bu dört şartı dile getirecek. Bu şartlarsa Başbakan'a yazılı olarak sunulacak Habertürk'ün edindiği bilgiye göre. M H P lideri Devlet Bahçeli yarınki görüşme öncesinde bugün kurmaylarıyla son bir değerlendirme toplantısı yaptı. AK Parti kanadında da yine benzer bir toplantı yapıldı. Başbakan Ahmet Davutoğlu da AK Parti'nin M H P komisyonu üyeleriyle resmi konutta bir araya geldi bu kritik görüşme öncesinde ve karşılıklı olarak taraflar son değerlendirmelerini yapmış oldu ve artık Ankara'da yarınki kritik görüşme bekleniyor ve biz de yarınki görüşmeyle ilgili olarak gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Söz yeniden İstanbul'da.